Haremde süpürgecilikten kalfalığa yükselen ve bir şehzadenin hayatını kurtaran o cesur kadın. O, sarayın sessiz kahramanıydı. Cesurluğuyla Osmanlı'nın gidişatını değiştirmişti. Sultan 3. Selim dönemi. Sarayda ayaklanma çıkıyor, büyüyor ve saray darbesine dönüşüyor. 3. Selim tahttan feragat ediyor. Yerine ise yeğeni 4. Mustafa geçiyor. 4. Mustafa, amcam 3. Selim ve kardeşim Şehzade Mahmut öldürülsün diye emir veriyor. Darbeciler Topkapı Sarayı'nda Silahtar Ağa Köşkü'ne hapsettikleri 3. Selim'i öldürüyorlar. Sırada Şehzade Mahmut var tabi. Zorbalar haremin kapılarını kırıp içeri giriyorlar. Haremdeki kadınlar, kızlar, valide sultan, ustalar, kalfalar her biri bir yana kaçışıyor. Sadece bir kişi kaçmamış, Cevri Kalfa. Cevri Kalfa şehzadenin odasına giriyor, altın yolda koşmaya başlıyorlar. Zorbalar onları kısa sürede yakalıyor. Cevri Kalfa pratik zekasıyla hemen karşı odada dumanı tütmekte olan bir mangalı gözüne kestiriyor. Kızgın külleri askerlerin üzerine savuruyor. Hemen şehzadeyi de dama kaçırıyor. O cesur kadın Cevri Kalfa, Şehzade Mahmut'un hayatını kurtarıyor ve daha sonra Şehzade Mahmut Osmanlı tahtına çıkarılıyor. Padişah olan Sultan II. Mahmut hayatını kurtaran bu cesur kadını tabii ki unutmuyor. Onu paraya ve altına boğuyor. Cevri Kalfa bu parayla Ayasofya Camii yakınlarındaki Cevri Kalfa Sıbyan Mektebi'ni yani okul yaptırıyor. Sultan II. Mahmut Cevri Kalfa için o benim hayatımı kurtardı, annem sayılır demiş ve öldüğünde onu kendi annesinin yanına Nakşidil Valide Sultan Türbesi'ne defnettirmiştir.